Boşanma davası anlaşmalı ve çekişmeli olmak üzere iki şekilde açılabilir. Anlaşmalı boşanma davası açılabilmesi için eşlerin resmi nikah tarihlerinden itibaren bir yılın dolması gerekmektedir. Ancak çekişmeli boşanma davasında süre şartı bulunmamaktadır. Eşler bir gün bile evli kalmış olsalar çekişmeli boşanma davası açabilirler. Anlaşmalı boşanma davalarında her iki eş duruşmaya katılmak zorundadır. Çekişmeli boşanma davasında ise tarafların avukatı varsa eşlerin duruşmaya katılma zorunluluğu bulunmamaktadır. Anlaşmalı boşanma davalarında eşler tüm konularda mütabık olmalıdır. Ancak adından da anlaşılacağı üzere çekişmeli boşanmalarda bu husus neredeyse tam tersidir. Anlaşmalı boşanma davası tek duruşmada sona erebilecekken çekişmeli boşanma davaları tek celseyle sona ermesi mümkün olmayan davalardandır. Gelelim boşanma sebeplerine. Evlilik birliğinin tarafların birlikte veya taraflardan birinin talebiyle yapılacak yargılama sonucunda sonlandırılmasını sağlayan olağan hal boşanmadır. Evlilik birliğini sonlandıran diğer haller ise ölüm, gayiplik ve cinsiyet değişikliğidir. Boşanma sebepleri Medeni Kanun'un yüz altmış bir ve yüz altmış altıncı maddelerinde altı başlık halinde düzenlenmiştir. Özel boşanma sebepleri. Zina. Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış bire göre eşlerden biri zina ederse diğer eş boşanma davası açabilir. Zina yani aldatma nedeniyle boşanma davası en çok açılan dava türlerinin arasındadır. Zina, eşlerden birinin karşı cinsten eşi dışında biriyle kurduğu cinsel ilişki anlamına gelmektedir. Zina, aile birliğinde eşlerin birbirlerine karşı sadakat yükümlülüklerinin açık bir ihlalidir. Her ne kadar cinsel birleşmenin gerçekleşmesiyle bu boşanma sebebi ortaya çıksa da Yargıtay teşebbüs aşamasında kalan zina yapıldığı kuşkusu bulunan durumlarda da zina sebebine dayalı açılan boşanma davasını kabulü gerektiğini beyan etmektedir. Hayata kast, kötü muamele ve onur kırıcı davranış. Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış ikiye göre eşlerden her biri diğeri tarafından hayatına kastedilmesi veya kendisine pek kötü davranılması ya da ağır derecede onur kırıcı bir davranışta bulunulması sebebiyle boşanma davası açabilmektedir. Hayata kast, bir eşin diğer eşe haksız fiilinden sonra diğer eşin yaralanması şart olmayıp kasıtlı bir hareket ile öldürme iradesinin ortaya konulmasıdır. Pek kötü muamele, eşe eziyet veren, acı çektiren, bedeni ve ruhsal sağlığını bozan davranışlardır. Her olay kendi içerisinde ayrı ayrı değerlendirilmelidir. Yargıtay kararlarında dövme, işkence ve eziyet etme, odaya kapatma, aç ve susuz bırakma gibi eylemler pek kötü muamele olarak kabul edilmektedir. Onur kırıcı davranış. Eşini Toplum nezdinde aşağılama, küçük düşürme, hakarette bulunma ve küfretme olarak ortaya çıkan eylemlerdir. Bu davranışın boşanma sebebi olarak kabul edilebilmesi için ağır derecede onur kırıcı bir davranış olması gerekir. Yani ağır olmayan, sadece şaka yollu söylenen veya eleştiri gibi davranışlar bu kapsama girmeyecektir. Küçük düşürücü suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme. Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış üçe göre eşlerden biri küçük düşürücü bir suç işler veya haysiyetsiz bir hayat sürer ve bu sebeplerden ötürü onunla birlikte yaşanması diğer eşten beklenemezse bu eş her zaman boşanma davası açabilir. Küçük düşürücü suçu biraz açmamız gerekirse uyuşturucu kullanımı, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, uyuşturucu ticareti yapmak ve benzeri suçlar küçük düşürücü suçlara örnek olarak verilebilir. Haysiyetsiz hayat sürme, namus, şeref ve itibar değerlerine aykırı bir şekilde yaşamak olarak açıklanabilir. Bu yaşam tarzının süreklilik arz eden bir yaşam tarzı olması gerekir. Örneğin genel ev işletmeciliği, jigololuk yapılması ve benzeri şekilde hayat sürme olgusu bu kapsamda değerlendirilebilir. Terk. Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış dörde göre eşlerden biri evlilik birliğinden doğan yükümlülüklerini yerine getirmemek maksadıyla diğerini terk ettiği veya haklı bir sebep olmadan ortak konuta dönmediği takdirde ayrılık en az altı ay sürmüş ve bu durum devam etmekte ve istem üzerine hakim veya noter tarafından yapılan ihtar sonuçsuz kalmış ise terk edilen eş boşanma davası açılabilir. Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış dörtte düzenlenen terk sebebiyle çekişmeli boşanma davası açılabilmesi için bazı şartların bir araya gelmesi gerekir. bir. Ortak konutun eşlerden birinin evlilik birliğinden doğan yükümlülüklerini yerine getirmemek maksadıyla ortak konutu terk etmesi. Başka bir sebep ile ortak konutta bulunmayan eşin haklı bir sebebi olmadan ortak konuta dönmemesi. Eşlerden birinin diğerini ortak konutu terk etmeye zorlaması. Eşlerden biri diğer eşin haklı bir sebep olmaksızın ortak konuta dönmesini engellemesi. Terk sebebiyle boşanma davası açılabilmesi için ikinci şart terkin en az altı ay kesintisiz sürmüş ve halen devam etmekte olması gerekir. Bir diğer şartımız usulüne uygun olarak ihtar yapılmasına rağmen terk eden eşin haklı sebebi olmadan ortak konuta dönmemiş olması, bu şartların da birlikte gerçekleşmesi gerekir. Usulüne uygun bir ihtardan bahsedilebilmesi için Yargıtay bazı kriterler getirmiştir. Buna göre eşin terk eylemi üzerinden en az dört ay geçmiş olması gerekir. İhtarda davet edilen evin açık adresi, davet eden eş evde bulunmayacak ise anahtarı bulunacağı yer belirtilmelidir. İhtarda davet edilen evin açık adresi, davet eden eş evde bulunmayacaksa anahtarın bulunacağı yer belirtilmelidir. Davet edilenin yol gideri ihtarname ile gönderilmelidir. İhtarda ihtara iki ay içinde uyulması, aksi durumda bunun doğuracağı sonuçların neler olduğu yazılmalıdır. Bir diğer boşanma sebebi akıl hastalığı. Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış beşe göre eşlerden biri akıl hastası olup da bu yüzden ortak hayat diğer eş için çekilmez hale gelirse hastalığın geçmesine olanak bulunmadığı resmi sağlık kurulu raporuyla tespit edilmek koşuluyla bu eş boşanma davası açabilir. Akıl hastalığı sebebiyle boşanma davasının dinlenebilmesi için bu akıl hastalığının evlilik süresi içinde ortaya çıkmış olması gerekir. Evlenmeden önce eşlerden birisinin akıl hastalığına yakalanmış olması durumunda Türk Medeni Kanunu madde yüz kırk beşte belirtilen mutlak butlan Nedeniyle evliliğin iptali davası açılabilir. Eşlerden birisinin evlilik süresi içerisinde yakalandığı akıl hastalığının resmi sağlık kurulu raporu ile tespit edilmiş ve akıl hastalığının evlilik ilişkisinin devamı diğer eşten beklenmeyecek derecede etkilemesi gerekir. Evet, genel boşanma sebepleriyle ilgili de bilgi vermek istiyorum. Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış altıya göre evlilik birliği ortak hayatı sürdürmeleri kendilerinden beklenmeyecek derecede temelinden sarsılmış olursa eşlerden her biri boşanma davası açabilir. Biraz önce bahsettiğim fıkralarda belirtilen hallerde davacının kusuru daha ağır ise davalının açılan davaya itiraz hakkı var. Bununla beraber bu itiraz hakkın kötüye kullanılması niteliğinde ise ve evlilik birliğinin devamında davalı ve çocuklar bakımından korunmaya değer bir yarar kalmamışsa boşanmaya karar verilebilir. Boşanma davası devam ederken geçici önlemler ve nafaka türleri ile ilgili de açıklama yapmak isterim. Boşanma davası devam ederken geçici önlemler alınabilir mi ve nafaka bağlanabilir mi? Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış dokuza göre boşanma veya ayrılık davası açılınca hakim, davanın devamı süresince gerekli olan özellikle eşlerin barınmasına, geçimine, eşlerin mallarının yönetimine ve çocukların bakım ve korunmasına ilişkin geçici önlemleri resen yani kendiliğinden alır. Boşanma davasının açılmasıyla birlikte yoksulluğa düşecek olan eş ve çocuklar lehine davanın devamı süresince ödenmek üzere nafakaya hükmedebilir. Tedbir nafakası için kusur şartı aranmamaktadır. İki türlü nafaka mevcuttur. Yoksulluk ve iştirak nafakası. Türk Medeni Kanunu yüz yetmiş beşinci maddede düzenlenen yoksulluk nafakası, boşanma dolayısıyla hayat standardı düşen eşe diğer eşin ödediği nafaka türüdür. Yoksulluk nafakasına hükmedilebilmesi için yoksulluğa düşecek eşin kusurunun diğer eşten daha ağır olmaması gerekmektedir. Türk Medeni Kanunu yüz seksen ikinci madde uyarınca velayet kendisine verilmeyen eş çocuğun bakım ve eğitim giderlerine gücü oranında katılmak zorundadır. Kural olarak iştirak nafakası çocuk ergin olana kadar ödenmeye devam eder. Çocuğun ergin olmasıyla birlikte eğitiminin devam etmesi halinde çocuğun yardım nafakası talep etme imkanı da bulunmaktadır. Burada önemli olan ergin hale gelen çocuğun nafakayı artık kendisinin talep etmesi gerektiğidir. Boşanma sonucunda maddi ve manevi tazminat alınabilir mi? Türk Medeni Kanunu yüz yetmiş dördüncü maddeye göre mevcut veya beklenen menfaatleri boşanma yüzünden zedelenen kusursuz veya daha az kusurlu taraf, kusurlu taraftan uygun bir maddi tazminat isteyebilir. Boşanmaya sebep olan olaylar yüzünden kişilik hakkı saldırıya uğrayan taraf, kusurlu olan diğer taraftan manevi tazminat olarak uygun miktarda bir para ödenmesini isteyebilir. Yani maddi ve manevi tazminat boşanmada haklılık durumuna göre hükmedilebilecek bir tazminat. Görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum.